Merhaba arkadaşlar, ben Nihat Dönmez. FAMCOTURK Konut Siteleri Yönetimi Akademisi'ne hoş geldiniz. Bugünkü videomuzun konusu hakimin sitelere yönetici ataması hakkında. Önce ve kısaca kendimizi bir tanıtalım. Bizler emekli, hakim, savcı, ordu ve emniyet mensupları ile halihazırda işiyle iştigal eden avukat, mali müşavir, site yöneticisi deneticilerinin yanında üniversite sürekli eğitim merkezlerinde konut siteleri, profesyonel yönetim sertifika programını düzenleyen hocalardan oluşan bir ekibiz. Türkiye'de uluslararası iki çalıştay yapıp bu raporu oluşturan ve bunu yürütme organı üzerinden yasama organına taşımak hazırlıklarını devam ettiren, konut siteleri yönetimin temel mevzuatı olan 64 Kat Mülkiyet Kanunu metni, konut sitelerinin yönetiminin mevzuatı kitabı, konut sitelerinin yönetimi kitabı, konut sitelerinin denetimi kitabı, konut sitelerinin yönetimi temel kitabını yayınlayan ve 500'den fazla bu konuda yazısı, makalemsi yazısı bulunan bir ekibiz. Biz yalnızca ve yalnızca konut siteleri yönetimleriyle ilgileniyoruz. Tesis yönetimleri değil, ikisi ayrı şey. Konut sitelerinde de yönetim, denetim ve yönetim ve denetim danışmanlığı, ikisi ayrı şey, veren bir ekibiz. Kısa sürede Türkiye'de 81 ilde franchising benzeri yapılamamızı tamamlamak üzereyiz. Araçlarımızı görebilirsiniz. Bu konuda da bizlerden bilgi alabilirsiniz. Bizlere famcoturk.com, com.tr adreslerinden ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, bugünkü konumuz bugünlerde güncel olan, yani popüler olan daha doğrusu, hakimin yönetici ataması. Hakimin yönetici ataması Kat Mülkiyet Kanunu madde 34'te yöneticinin tanımlarken, seçimini vesaire belirtirken bu kanunun hükmünde cümleyi aynı okumak lazım. Çünkü kanun çok meali açık bir şey değil. Kat malikleri ana gayrimenkulün yönetiminde anlaşamaz veya toplanıp bir yönetici atayamazlarsa o gayrimenkulün bulunduğu yerin sulh mahkemesince kat maliklerinden birinin müracaatı üzerine ve mümkünse diğerleri de dinlendikten sonra gayrimenkule bir yönetici atanır.
Bu yönetici aynen kat maliklerince atanan yöneticinin yetkilerine sahip ve kat maliklerine karşı da sorumlu olur. Sulh mahkemesince atanan yönetici bu atama üzerinden 6 ay geçmedikçe kat malikleri kurulunca değiştirilemez. Ancak haklı bir sebep ortaya çıkarsa onu atamış olan sulh mahkemesi değiştirmeye müsaade edebilir. Devam ediyor madde. Şimdi özellikle İstanbul, Esenyurt'ta bu moda. İnsanlar zaten anlaşamıyorlar. Niye 4000, 5000 bağımsız bölüm var? Yönetim planları 5188, 80, düzeltiyorum, 5111 sayılı 630 sayılı kat mülkiyetine toplu yapılarla ilgili değişimden önce yapılmış. Daha sonra ayrı parsellerde aynı yönetim, bir yönetimle ilgili yönetim planları hazırlanmış. Bunlar zaten formalite itibariyle hazırlanıyor. Nereye verilmiş? İşte tapu siciline işlenmiş. Ama bunlar müteahhit için bir formalitedir. Daha sonra Yargıtay'ın kararlarında işte iki ayrı parselde toplu yapı bir tanımı yoksa, bu tanım nasıl olacak o da ayrı mesele. Yani yoksa bunlar arasındaki hukuk medeni kanuna göre, kat mülkiyet kanuna değil, medeni kanuna göre çözümler vesaire vesaire. Nereye geliyoruz? Kat mülkiyet kanunu ana gayrimenkulün yani sitelerin yönetimini her türlü her şeyiyle tamamen kat mülkiyet kanunu madde 27 temelli olarak kat malikleri kuruluna verir. Der ki arkadaş kendiniz burayı siz yönetin. Bu aldığınız kararlarla. Kat malikleriyle kat malikleri kurulu aynı şey değildir. Kat malikleri tapuda adına bağımsız bölüm kaydı bulunan kişi. Ama kat malikleri kurulu bu ilgili sitenin yönetiminde gidip de işte olağanüstü toplantılarda irade ortaya koyan maliklerden oluşan bir gruptur. Vekil de gönderilebilir. Vekalet konusu ayrı bir konu. Bizdeki vekalet onunla konuşacağız. Sonuçta ne oluyor? Biz zaman sonra sanki biz siyasi partiyiz. Sanki derneğiz gibi muhalif gruplar oluşuyor. Yok çarşaf liste. Yok işte ben de fazla anlamadığım için bilmiyorum yani. Anlamamam gerekiyor. Çünkü biz dernek, kooperatif ve siyasi parti değiliz. Böylece hizipçilik, bölücülük, ben açıkça söylüyorum, muhalefet derken muhalif gruplar oluşuyor. Amaç artık siteyle senin yönetmesi değil. Senin alman benim almam. Vekalet düzenleniyor. Bir kişi iki kişiye vekalet veriyor. Kimse kimseyi kıramıyor. Başkası toplantıya gelmiyor vesaire derken Kat Mülkiyet Kanunu madde 34 açıkça belirttiği üzere ne diyor? Kat maliklerinin arsa ve sayı bakımı çoğunluğuyla ancak yönetici seçilebilir. Toplu yapıda da biraz daha farklı bir şey diyor. Toplu yapıda diyor ki temsilcilerin temsilcileri oy sayısınca vesaire vesaire. Niye böyle vesaire vesaire geçiyorum? Çünkü kimsenin umurunda değil bu. İstanbul Esenyurt'ta gene bir site.
7 blok, 877, 887 bağımsız bölüm ama temsilcilik sistemi yok. Kat malikleri, yani o kadar kat maliki bir araya gelecek. Arsa ve sayı bakımından çoğunluk sayacak da yönetici seçecekler. Neyse bir şekilde bir yönetici seçiliyor. Daha sonra o grup oluyor, bu grup oluyor. Niye? Rant olayı oluyor. Rant nerede vardır? Eğer bir yerde siteleri kişiler değil de, bakın burada yazıyor, mevzuatlar değil de kişiler yönetiyorsa orada rant olur, orada uyuşmazlık olur. Orada dava olur. Orada yolsuzluk olur. Sonuçta atanan böyle siteler var. Ondan sonra da mumla mumla kendi yönetimlerini arıyorlar. Niye? Hakimler haklı olarak atayacağı kişinin dışarıdan olmasını tercih ediyor. Haklı. Genelde hukukçular tercih ediyor. Oysa ki site yönetimlerinin hukuki, mali, idari, sosyal 4 boyutu vardır. Ama hukukçu arkadaş geliyor. Ben atandım. Bir de kayyum lafı çıkmış. Kayyum atanmaz. Ay kayyum yok. Siteler tüzel kişi olmayan yere. Yönetici atanır. Geliyor. Astım astık, kestiğim kestik. Eskiden insanlar gidiyordu işte ya burada temizlik olmuyor, aidatımız nereye gidiyor hesap soruyordu. Buna hesap da soramıyorsunuz. Yani duyduğumu söylüyorum. Hukukçu arkadaş gelmiş, oturmuş. 13.500 lira küsur maaş var. 20.000 verilmesi için mahkemeye dilekçe vermiş. Biz zamanında insanlara işte biz size danışmak yapalım. Yani sitelerin iki eş zamanlı yönetimi vardır. Eş zamanlı iki yönetimi vardır. Hukuki, mali, idari, sosyal dediğimiz yapısal yönetimi, güvenlik, temizlik, teknik vesaire dediğimiz hizmet yönetimi. O zaman sen ne iş yapacaksın ki diyorlardı. Şimdi söylüyorum ben size, şu anda sitede temizlik yok, güvenlik yok, teknik yok, hizmet yok. Ama hadi, hadi bakayım aidatını ödeme. Haydi aidatını ödeme. Hakim tarafından atanmış yönetici. O da kendi kayyum sanınca yazıyor. Bu da kanunda yazıyor. Bu da diyor aynı şekilde kat maliklerine karşı yetkili ve sorumludur. Bizde yetki yok. Neyse öyle olunca şimdi geldi, şimdi bizi arıyorlar. Kanun var. Demiş ki 6 ay önce değiştirilemez. Zaten siz bir araya gelemiyorsunuz. Ondan sonra işte hakim de sonuçta bir insan bir sitede oturuyor. O diyor ki benim de bir sitede yerim vardı. Baktım olmuyor. Bir işte normal mahkeme yani. Mahkeme tarafsızdır kesinlikle. Atama yapıyor ikinci yılı. Niye? Kat malikleri organize olamıyor. Siteler çok sahipten dolayı çok da sahipsizdir. Ben ancak burada hakimlerime sesleneceğim. Çünkü mahkeme demiyorum, hakim diyorum. Hakimin müdahalesi olduğu gibi sulh hakimidir. Hem hakimlere sesleneceğim hem kat maliklerine sesleneceğim. Sayın hakimlerden ricam, siteler yani hukuktan oluşmaz. Hukuki, mali, idari, sosyal 4 boyutu vardır. Atama yapacaksanız bizlere oralara atama yapın. Biz de 6 aydan fazla durmayız zaten. Toparlarız ve kendi isteğimizle, kendi şeyimizle, sizin de müsaadenizle güzel bir genel kurul yaparız. Ve onlara da deriz ki arkadaş bak sitene sahip çık, sitene sahip çıkmazsan böyle olur.
Tekrar ediyorum, siteler çok sahipten dolayı çok da sahipsizdir. Sitenin sahibi yoktur ama hamisi vardır. Bakın özel okullar Milli Eğitim'e bağlı. Özel hastaneler, işte hastane hepsi neresi? Sağlık Bakanlığı'na bağlı. Siteler kimseye bağlı değil. Kat maliklerin iradesi üzerinde hiçbir resmi, adli, işte idari, üçüncü şahıs ipotek koyamaz. Ama sen irade ortaya koymazsan hakim ne yapar? Müdahale eder. Kanun var. Yöneticisi şey mi olur? 8 ve daha fazla bağımsız yönetici olması mecburi. Hakimlerimizden bunu rica ediyoruz. Kat maliklerden rica ettiğimiz şu: rahat durun. Rahat durun şu demek. Site yönetimi farklı bir şey. Sitede fazla bir şey yapacağım bir şey yok. Sitede ihtiyaçlar vardır, beklentiler vardır, lüksler vardır. İhtiyaçların ne olduğu KMK 20'de yazıyor. Beklentilerin ne olduğu Kat Mülkiyet Kanunu madde 42'de yazıyor. Evet. Lükslerin ne olduğu Kat Mülkiyet Kanunu madde 43'te yazıyor. Zorla bir şey yapmayın. Oylarsınız, oy kabul edilmedi. Bir de toplantılara bakıyoruz. Toplantı tutanağı sanki dernek tutanağı gibi. Kat Mülkiyet Kanunu madde 32 çok açık. 4 tane gündem vardır. Beşincisi yok site yönetiminde. Yani olağanlarda. Yöneticinin hesap vermesi, denetimcinin denetim raporunu sunması, aidatların yani gider avansları, aidat yoktur bize, gider avanslarının belirlenmesi, yönetici seçimi, denetçi seçimi bitti. O onu dedi, bu buna önerge verdi. 4 sayfa, 5 sayfa ne var arkadaşlar? Maalesef 4-5 sayfa tutanak var. Öyle olmaz ki. Ya 32. madde diyor kararlar oylanır, karara bağlanır. Yani şu kadar, şu kadar katılım, şu kadar şu, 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 şu kadarının onayıyla karar kararlaştırılmıştır. Bitti. 5 satır. 5 satır. Yani bir sayfaya geçmez. Divan falan da kurulmaz. Divan kendi kendine yetki veriyor. Kuruldan alıyor. Altına kendisi imza atıyor. Kimse imzası yok. Bunlara da girmiyorum. O zaman toparlıyorum ben. Video uzun sürmesin. Sayın Hakimlerden ricamız. Biz bu işin 20 yıldır, bakın üniversitede 1200'den fazla öğrencimiz var. Piyasadaki tek sahaya yönelik kitap, temel kitap. 2 tane çalıştay yapmışız. Site yönetimlerinin denetim kitabını, site yönetimlerinin yönetim kitabını, site yönetimlerinin mevzuat kitabını oluşturmuşuz. Kat mülkiyet kanunu metnini böyle cep kitapçığı halinde yayınlamışız. 4 üniversitede bu konunun eğitimini veriyoruz. 35'ten fazla sitede biz zatihi yönetim yapıyoruz. Başka sitelere danışmanlık veriyoruz. Bizim amacımız sürdürülebilir sakinler ve emlak değeri artışını sağlamak. Bunu sürdürülebilir kılmak. Yani başka zaman vizyon yok. Yoksa site yönetimi tahsilatçı değildir. Site yönetimi ticarethane değildir. Site yöneticisi tacir değildir. Ama kat maliklerinden ricam, arkadaşlar bilinen bir konu değil. Nasıl bak şirket kuruyorsunuz, mali müşavir avukat bulunduruyorsunuz. Bu site yönetimi şey yaptı, kurulduğu zaman da hukuki mali idare sosyal şekilde saha hizmetlerimiz de var. Bizleri davet edin. Lütfen site yönetici arkadaşlar diktatörlük yapmasınlar. Zaten site yöneticisinin karar yetkisi yoktur. Site yöneticisi ancak icraat yetkisi vardır.
Karar alacak olan kat malikleri kuruludur veya onların işte onun atadığı temsilcidir. Bu yönetim planında yazar. Lütfen bu konularda bizden danışmanlık alsınlar. Sitelere yönetici atanmasın diye. Sitelerde yolsuzluk olmasın diye, sitelerde kaos olmasın diye, sitelerde uyuşmazlık olmasın diye. Hukukçu arkadaşlara sesleniyorum. Hukuk ne zaman lazım? Uyuşmazlıkta lazım. Yani biz uyuşmazlık olmasın diye çalışıyoruz. Ha, uyuşmazlık oldu. Zaten bizim olduğumuz yerde uyuşmazlık olmaz. Çünkü bizim mevzuatımız belli. Mevzuatımız belli. Uyuşmazlık olmaz. Site mevzuat yöneticilerinde uyuşmazlık olacak. Ha, hukukçu arkadaşlar, avukat arkadaşlar ne zaman lazım? Uyuşmazlıkta lazım. Hakim ne zaman lazım? Uyuşmazlıkta lazım. Ya açık açık hakim görevi uyuşmazlığı çözmek. Uyuşan insanlar mahkemeye gitmiş mi? Ticaret yapsa da, evlense de, yani ne yapıyorsa uyuşmazlıkta hakim devreye girer. Uyuşmazlıkta hukuk gerekli. Bizim gibi yani düzgün sitelerde mevzuat yeterli. Ne zaman arabayı düşünün. Yani arabanızı çalışırken bakıma götürüyor musunuz? Neye götürüyorsunuz? Arıza yaptığı zaman. Bize diyoruz ki bakın arabalar rutin bakım yaptığı zaman bir, yolda kalmazsınız. İki, size büyük masraf çıkarmaz. Ona ne diyoruz? İşte bakımlı. Biz de ne diyoruz? Danışmanlı yönetimi tercih edin. Danışmanlık gider değil, yatırım kalemidir. Ben bu videoda uzayabilir ama uzatmak istemiyorum. Hakimlerime, sayın hakimlerime seslendim. Sayın kat maliklerime seslendim. Sayın yöneticilere seslendim. Lütfen danışan dağ aşmış, danışmayan yoldan şaşmış mantığıyla kendimizi tanıttık. Bizlerden bu konularda destek alın. Danışmanlık gider değil, yatırım kalemidir. Videoyu seyrettiğiniz için, özellikle de paylaşacağınız için çok teşekkür ediyorum. Çok paylaşalım. Yani yalnızca bizim kanalda değil, işte kendi YouTube'unuzda paylaşın, Face'inizde paylaşın, Instagram'ınızda adresimizi verin. Ya sitelerimizin durumu hiç hoş değil. Biz şimdi 81 ilden 6 ilde ofislerimizi de açtık, başladık. Ama duyuyorum, üzülüyorum. Siteler çok sahipten dolayı çok sahipsiz. Sitelerimizin sahibi yok ama hamisi var. Hamimiz de ne yapıyor arkadaşlar? Hukukçu atıyor veya bir mali müşavir atıyor. Ataması yapıyor. O gelen kişi de emin olun yalnızca hukuk boyutuyla gider. Beni hakim atadı der ve hakimin gölgesinde o sitenin iletişimini yok eder. Oysa ki site yönetimi iletişimden ibarettir. Videomuzu paylaştığınız için şimdiden herkese teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.